Fadıl Sarısu. Yani ortalama on iki on üç yıldır bu işi yapıyoruz. Şanlıurfa'da Kaya Bilgisayar olarak hizmet veriyoruz. İşlerimizdeki, işlerimizdeki son durumu yani okulların açılışıyla e, bir iki hafta iyiydi ama maalesef eskiye göre iyi değil. Şimdi eskide bir üniversitenin açılışı ya da okulların aç, e, yazın tatilden sonra açılışından sonra baya bir yoğun ilgi vardı. Maalesef vatandaşın alım gücü düşük olduğundan dolayı alamıyor. Vatandaş sıfır bilgisayar alamıyor. Yani alanda genelde ikinci ele daha tercih ediyor. Ondan dolayı fiyatların yükselmesiyle e, vatandaşın alım gücü zayıf olduğundan dolayı ikinci el ya da kendi eski e, bilgisayarların onarıma getiriyor. Tamire getirip yapıp kullanıyorlar. Öğrencilerin durumu zaten ortada vahimdir. Artık kiralarla ilgili ne bileyim vatandaşın yani öğrencilerinki durumu daha vahim. Allah yardımcılar olsun. Biz de Kaya Bilgisayar olarak elimize gelene kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hem tamiratıdır, onarımdır, programsal olarak on üç yıldır hizmet veriyoruz. Yani bilgisayarın fiyatları şöyle söyleyeyim. En uygunu ortalama dört bin ile yirmi bin arasında değişiyor ikinci el. Sıfırda on iki binden otuz bine kadar fiyatlar var, ortalama fiyatı söylüyorum. Yani ilgi biraz önce bahsettim. Yani kurun, doların yükselmesiyle, fiyatların yükselmesiyle ondan dolayı işin yani şey anlamda yani fiyatın yükselmesiyle zaten ortalama zincirleme piyasa ister istemez e, istediğimiz ilgiyi göremiyoruz. Yani çoğunluğu e, tabii sıfır isteyen e, vatandaş da var. Ama maddi durum iyi olmadığı için, ekonomi sıkıntı genel olduğu için e, ikinci ele talep var. Yani. Tabii yarı hemen diyebilirim ki yarı yarıya yakın bir fiyat farkı var. İkinci el daha cazip geliyor vatandaşa. Yani bir tablet sıfırı beş altı binden başlıyor. Ondan dolayı vatandaş genelde ya ikinci eli onarım yapıp kullanıyorlar ya da ikinci eli tercih ediyorlar. Yani sıfır biraz satışımız yüzde yirmi civarı, diğeri yüzde seksen, yüzde yetmiş arası. Yani son olarak eklediğimiz bir şey yani genel olarak e, ekonomimizin düzelmesi, yeni Maliye Bakanımızın artık bu e, soruna bir el atılması, gerçekten bir asgari ücret alan bir vatandaş elektronik eskisi gibi değil, bu e, zamların özellikle geri çekilmesi, elektronikte her gittikçe fiyatlar yükselmesi, bu I M E I kayıtların yirmi bine çıkması vatandaşı mağdur bırakıyor. Ondan dolayı yani genel olarak bunu söyleyebilirim.